Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte peynir ve patatesle yapılacak en kolay tariflerden birini yapacağız. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Sürprizi bozmamak için şimdi de size ne yapacağımızı söylemiyorum. Sonuna kadar izlerseniz siz de ne yapacağımızı öğreneceksiniz. Şimdi önümüze 2 adet patates ve peynir var. Peyniri sizin isteğinize göre değişecektir tabii ki. Patatesleri iyice yıkıyoruz. Daha sonra soyuyoruz ve ortadan ikiye bölüp rendeliyoruz. Bir adet patates bana yetti. 2 adetini soydum ama bir tanesi yetti. Çünkü bayağı büyüktü patatesler. Sizin patatesiniz orta boysa 2 tane, küçükse 3 tane, 4 tane de kullanabilirsiniz. Bundan tam 4 kişilik çıktı. Onun için siz kaç kişiyseniz ona göre kendinizi ayarlayın. Şimdi patatesleri rendeliyoruz. Rendenin büyük tarafıyla rendeleyin. Biz küçük tarafı veya büyük tarafı olmadığı için böyle düzce büyük kısmından yaptık. Şimdi peynirleri rendelemeye geçiyoruz. Peynir sizin arzunuza göre değişebilir. İsterseniz kaşar peyniri kullanabilirsiniz. İsterseniz künefelik peynir kullanabilirsiniz. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Mozzarella da kullanabilirsiniz veya dil peyniri de kullanabilirsiniz. Biz kaşar peyniri kullandık. Kaşar peyniri gayet lezzetli. Ve şimdi böyle rendelediğimiz patatesin suyunu çıkarıyoruz. İçerisinde su kalmaması lazım. İyice avucumuzun içerisinde sıkıyoruz. Suyundan arındırdıktan sonra bir kaba katıyoruz. Daha sonra da içerisine rendelediğimiz kaşar peynirleri ekliyoruz. Ve şimdi patates ve kaşar peynirini iyice karıştırıyoruz. Şu an ne yapacağımızı anladıysanız yorumlar kısmına saniyesi ve dakikasını etiketleyerek ne yaptığımızı yazabilirsiniz. Şimdi de 2 adet yumurta ekliyoruz. Üzerine 1 çay kaşığı pul biber, pul biber size göre değişiklik gösterebilir. 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da tuz ekliyoruz. Tuz da size göre değişiklik gösterebilir. Mesela ben 2 çay kaşığı kattım. Tabii sizin damak zevkinize göre başka baharatlar da katabilirsiniz.
İyice karıştırıyoruz. Şimdi bir tavanın içerisine yağ ekliyoruz. Yağ her yerine yediriyoruz. Eğer yağlı sevmiyorsanız yağı böyle tavanın dibine değecek kadar katmanız yeterli olacaktır. Yapışmaz bir tavada yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapışırsa çeviremeyebilirsiniz. Çeviremezseniz de yanar. Üstü çiğ kalır, altı da yanar. Şimdi hazırladığımız harcın yarısını tavaya alıyoruz. Burada tavanın altı asla açık olmamalı. Yoksa birden katarsanız birden altı pişecektir ve yanacaktır. Daha sonra da hiç güzel bir şey olmayacaktır. Sonra ertesi tarafını pişireceksiniz. Pişirdiğinizde içerisi çiğ kalır. Çiğ kalırsa da pişmez. Yani onun için yemeyebilirsiniz. Şimdi böyle hafif köpük köpük oldu. Kenarları gördüğünüz gibi oynuyor. Şimdi üzerine bir kapak katıyoruz. Ve oynadığında bu pişmiş demektir. Çevirebilirsiniz demektir. Ama yine de bir spatula yardımıyla kontrol etmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi az bir şey daha yağ ekliyoruz ve bir fırça yardımıyla sürüyoruz. Daha sonra da içerisine böyle hazırladığımız krepi ekliyoruz. Krep tarzı bir şey olduğu için krep diyeceğim. Ben buna tam ad bulamadım. Yorumlar kısmında siz de istediğiniz başlığı yazabilirsiniz. Başlıkları şimdiden sizlerle birlikte bekliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi altı hafif pişti. Biraz daha pişiriyorum. Hiç böyle oynuyor diye altına bakmamazlık yapmıyorum. Yoksa pişmemesi de olabilir. Şimdi birinci krebimiz hazır. Şimdi ikinci krebimizi hazırlığına geçiyoruz. Tavaya yağ ekliyoruz az bir şey. Daha sonra da üzerine kalan harcı ekliyoruz. Kalan harcı da iyice yediriyoruz. Her yerini böyle düzgünce katıyoruz. Sonra kaşık ucuyla da böyle içeri doğru katıyoruz. Şimdi pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi yeniden yağ ekliyoruz ve bunu da tavaya alıyoruz. Diğer tarafını pişireceğiz. Size bunu biraz hızlı hızlı göstermek istedim. Zaten video 6 dakikadan fazla olduğu için sizi fazla sıkmak istemedim. Şimdi gördüğünüz gibi alt tarafı da oynuyor. Altının pişmişliğini de size göstereceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Biraz daha pişiriyoruz. Şu an pişti ve tabağa alıyoruz. Tekrardan tabağa ters çeviriyoruz. Bunu da yan tarafına katıyoruz. Ben de sizlerle artık vedalaşayım. Sunum aşamasına geldik çünkü. İnanın çok güzel bir tarif. Sizlere artık değişik değişik tarifler sunmaya çalışıyorum. Bunun için değişik tariflerin gelmesi için aşağıdan kanalımıza abone olup yanında bir çıkan bildirim zilini de aktif hale getirirseniz bildirimlerimizden ilk siz haberdar olursunuz. Yakın çevrenizde de tavsiye etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.